Kadınların huzurlu ve güven içinde yaşayacağı yarınlar için pek çok alanda sayısız çalışmayı hayata geçirdik. Türkiye Yüzyılı, huzurun yüzyılı olacak. Anayasanın onuncu maddesine kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir. Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür. Hükmü eklenerek ilk defa cinsiyet eşitliği vurgulandı. Pozitif ayrımcılık ilkesi anayasaya girdi. Aile birliğinin yönetiminde eşlerin eşit söz hakkı vardır maddesi yürürlüğe konuldu. Töre ve namus nedeniyle işlenen cinayetler ağırlaştırılmış suç kapsamına alındı. Kadınlara yönelik saldırılarda somut pişmanlık emaresi içermeyen davranışlar cezada indirim kapsamından çıkarıldı. Israrlı takip suç kapsamına alındı. Eş veya boşanılan eşe karşı işlenen kasten yaralama suçları katalog suç düzenlemesine dahil edildi. Şiddet mağduru kadınlara talep etmeleri halinde baro tarafından ücretsiz avukat görevlendirilme uygulaması başladı. Aile içi ve kadına karşı şiddet suçtur ilkesi getirildi. Şönimlerden bir milyondan fazla kişi yararlandı. Kadın acil destek uygulaması KADES hayata geçti. Şiddete karşı elektronik kelepçe uygulaması hayata geçirildi. İş yerlerinde psikolojik tacizin önlenmesi genelgesiyle mobbing suç olarak tanımlandı. Psikolojik şiddete karşı Alo yüz yetmiş ile destek sağlanmaya başlandı. Aile mahkemeleri kuruldu. Kadınların evde ürettikleri ürünlerin kazancı gelir vergisinden muaf tutuldu. Ev kadınlarının kendi isteğiyle emekli olabilmeleri sağlandı. Ev hizmetlerinde çalışan kadınların sigortalanması hükmü getirildi. Doğum izinleri on altı haftaya çıkarıldı. Gebe çalışanların periyodik kontrolleri için ücretli izin hakkı tanındı. Doğum yapan kadınlara doğum yardımı uygulanmaya başlandı. Anne bebek ölüm oranlarını dünyada en hızlı düşüren ülke olduk. İşkur tarafından üç milyon dört yüz elli dört bin kadın işe yerleştirildi. Kadınların huzurlu ve güven içinde yaşayacağı yarınlar için pek çok alanda sayısız çalışmayı hayata geçirdik. Türkiye Yüzyılı, huzurun yüzyılı olacak.